Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç bir e, sistem yapacağız. Bu sistemin olayı uzun süre dayanması olacak. Ona göre ayarlanmış bir şekilde yapacağız. Bu sistem arkadaşımızın isteği üzerine e, olduğu altmış bin lira bütçesi var. Ama ben hani sırf altmış bin liraya kendimi limitlemedim. Size bir iki yeni böyle alternatiflerde göstereceğim. Hani belki altmış ikidir bütçeniz, şunu eklersiniz tarzı. Hemen başlayalım. Asus A yirmi bir fansız siyah micro A T X bilgisayar kasası. Şimdi bende bu var. Ben hatta babama doğum günü hediyesi olarak aldım. Ve şunu diyebilirim ki kalitesi harbiden muazzam. Hani yapması en kolay benim bilgisayar oldu. O bilgisayar yapması. Çünkü her şey çok kaliteli. Yani her şey düzgün yapılmış. Ye- Yeterince yer de var. Zaten önünde mesh, hava akımı da gayet iyi. Aa, o yüzden ben açıkçası fiyatı bu kadar inmişken büyük ihtimalle bununla giderdim. Özellikle uzun bir süre kullanacağınız bir kasa olacağı için. Çünkü burada olay uzun bir süre bu bilgisayarı hani ellemeden kullanmak olacak. Onun dışında ama alternatiflere gelince Lian Li'nin Vector'u. Bu bayağı büyük bir kasa, arkadaş küçük istemişti, o yüzden belki ona gelmez ama fiyat açıkçası fena değil çünkü zaten Lian Li'nin kasa fanları şu aralar yani absürt fiyatlar. Ee, hem bunda güzel bir kasa geliyor. Type-C portu da var, arkadaş onu da istemişti. Ki Type-C gelecekteki kullanacağım bir bilgisayar için gayet mühim bir şey. Önde portu olması. Onun dışında fanları güzel, hava akımı fena değil çünkü yani önü cam, o kadar da iyi hava akımı var demezdim. Ama yani beş bin doksan bile taksan büyük ihtimalle zaten dört fanla işini görecektir. Yani o kadar önemli şeyler değil bunlar. Kafanızı çok hava akımı mükemmel olacak diye takmayın. Tam tersine boşu boşuna para harcayacaksınız. Ve sistem o kadar da sessiz olmayacak. Ona gelince sonra bu yine arkadaşımıza veririm ama isteyen herkes bunu da kullanabilir. Çünkü benim beğendiğim bir kasa. Lian Li Dan Case A üç. Şöyle ki bu alabileceğiniz en küçük micro I T X kasadan bir tanesi. Ve hani hava akımında bir sıkıntı yok. Bir tek fanla gelmiyor. Bir tane onunla fan önerisi de yapacağım. Ama diyorsunuz ki hani ben mini I T X vergisini ödemeden küçük bir kasa istiyorum ve kalitesi olması, kaliteli olması istiyorum. Ben direkt bununla giderdim. Hani yapımı kolay, internette binlerce öneri var bu konu hakkında çünkü yurt dışında çok ünlü. Onun dışında gayet iyi bir kasa. Çok deneyecek bir şey yok. Tabii fiyatı biraz pahalı. Hani olduğu şeye göre çünkü küçük bir kasa. Ama işte küçük olunca mühendisi de fazla olduğu için bazen fiyatları fazla oluyor. Hatta dünkü ince hesap, aa, günlerinde, gecesinde üç bin altı yüze bunun yanda camlı hali vardı. Ben onu önerecektim ama o gitmiş. E ben arkadaşımız olsam belki onu bekleyebilirim. Hani çok bir acelem yoksa bilgisayar yapmak için. Çünkü yan camlı haliyle, ki kendisi öyle istiyordu yani, gayet mantıklı bir seçim olur.
Onun dışında diyorsunuz ki benim bütçem hani az. Açıkçası kasa hani dediğin kasa dayanan bir şey yani. En kötü bir iki falan ses yapmaya başlar, onu değiştirirsiniz. O yüzden de bin üç yüz lira vermekte de çok bir sıkıntı yok ki bu dört tane fanla geliyor. Fark ettiyseniz bu fanla gelmiyor. Tam bu geliyor. Bu da gelmiyor ama. Hani baktığınızda dört tane fan ve hani bir kasa için gayet uygun bir fiyat. Antec Design bilinen marka. Bir tek şunlar Molex. Hani o yüzden ayarlanabilir değil e, fan sesi ama fanları gayet sessiz olduğunu ben duydum. Zen değerlendirmesi de gayet iyi. O yüzden bu bütçede gayet mantıklı bir şey olur. Onun dışında şöyle yan camlısını da göstereyim. İşte bu üç bin altı yüz liraydı. Hatta üç bin dört yüz sanırım. Fiyatı bayağı yükselmiş. Belki haftaya yine aynı fiyata olur ama kim bilir. Soğutmaya gelince aa, diyorsunuz ki ben uzun süre kullanmak istiyorum. Bir Thermalright Frozen Magic. Yani bunu istediğiniz herhangi bir işlemciye takın, kullanacaktır. Hani gelecekte ben Ryzen dokuzlara aa, güncelleyeceğim diyorsanız bence bir mantığı var yani. Çok kötü fiyatı değil çünkü sıvı soğutma için özellikle üç yüz altmış mililitre. Ve testlerde de gayet yani bunun üç dört katı fiyatı olan soğutmalarla gayet benzer bir performans yaptı. O yüzden fiyatı böyleyken ben bununla gidebilirim. Bir de beyaz da var. Hani diyelim ki beyaz bir sistemimiz var. Aynı bir yüz lira daha fazlaya. Onun dışında Thermalright Peerless Assassin. Asıl bu hani işlemcinin yüzde doksan dokuzunu gayet rahat bir şekilde soğutacaktır. Çok sessiz ve zaten hani sıvı soğutma olmadığı için, çok yanlış gidebilecek bir şey olmadığı için büyük ihtimalle daha da fazla dayanacaktır. Hem sıvı akıtma gibi bir şey olmayacak. Gaming Gen'de fiyatı bin sekiz yüz lira. Ha diyorsunuz ki ben bir kere alacağım soğutmayı, bir daha da uğraşmayacağım. Açıkçası bu çok mantıklı. Ama diyelim ki bütçeniz yetmiyor ki altmış bin lirada tam sığmıyor. Hani biraz fazlalaştırırsanız. Assassin X yüz yirmi Refined'da Ryzen dokuz gitmediğiniz halde herhangi bir şeyi soğutacaktır. Ben kendim kullanıyorum. Yani gayet iyi bir soğutucu, çok deneyecek bir şey yok. Ve tek fan olduğu için birazcık daha sessiz ama açıkçası çok sessiz her şartta yani. O yüzden o konuda deneyecek çok bir şey yok. Onun dışında şey, e, fansız gelen kasalar için benim önerim Arctic F on iki ya da Thermalright T L. Yani beyazsa bunu alın, siyahsa bunu alın. Fiyatları gayet iyi. Fiyatları kaliteli, sizi uzun yıla götürecek fanlar. Ben Asus'ta açıkçası bir tane fanın yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben de öyle gidiyorum. Hatta ben dandik bir tane Rampage kullanıyorum. Ve ısılar gayet uygun. Yani ne sokarsanız sokun çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. O yüzden ben bununla birlikte büyük ihtimalle bir tane Arctic F on iki alır. Hayatıma devam ederim.
Ondan sonra diyorsunuz ki ben biraz risk adamıyım. Dörtlü set yüz yirmi milimetre fan var yani şimdi hani çok da bir şey diyemezsiniz. dört fan hani bir tane fanın fiyatını ki aynı boyuttalar. Hani diğerleri kadar iyi dayanacak mı? Dayanmayacak ama sesleştiği zaman çıkart, gerisini tak vesaire. Hani bunu biraz alternatif olarak koymak istedim çünkü harbiden fiyatı gayet uygun. Onun dışında güç kaynağına gelince benim, ben güç kaynaklarına bakarken P S U tier list'e bakıyorum. Onu da ben göstereyim şurada. Görebileceğiniz gibi burada bütün markaların tier listleri var. Burada olay A, B, C, yani minimum C'ye gitmek. Çünkü F ve E'ler harbiden hem sizin bilgisayarınızı götürebilir hem bilgisayarınıza güç vermeyebilir ekran kartınızda ne kadar altı yüz yedi yüz watt dese de. O yüzden bu tier list'e bakmakta çok fazla fayda var. Bunların hepsi test edilmiş yani ve burada hatta yorumlarda var yani neyin nasıl olduğuna dair. Ama bizim asıl bakacağımız şu tier list. O tier listede de B eksi skoruyla gayet işimizi görecek, uzun yıllar gidecek C X yedi yüz elli var. Şöyle ki bunun yedi yıl garantisi varmış. Yani ben de şaşırdım. yedi yıl garantili ve yani çok bir sıkıntısı olmayan altyapısında bir yedi yüz elli watt güç kaynağı. Yani çok bir şey diyemem bu fiyata. Gayet makul. Ama diyorsunuz ki benim bin lira daha bütçem var. Bir saniye bu aynen. E V G A Supernova bir hayli daha üst seviye bir güç kaynağı. Hani o B eksi skoru var, bunun ise A skoru var. Aradaki fark öyle çok muazzam değil ama gold efficiency. Hani diyorsunuz ki benim param var ve ben bir daha uğraşmak istemiyorum güç kaynağıyla. Bu da gayet mantıklı. Hem modüler, yani istemediğiniz, e, kabloları sokmuyorsunuz buraya. Ve o yüzden arkada bir sıkışıklık yaratmıyor. O yüzden ben bu ikisiyle gittim. Ve bütün güç kaynaklarına baktım. En mantıklısı bizim yapacağımız, e, sistem için bunlar oldu. yüz elli watt herhangi bir şey için yeter. R T X beş bin seksende bile yeter bunlar. Ama o biraz limitli oraya. Yani R T X beş bin seksende anca hani belki sekiz yüz watt giderim. Ama büyük ihtimalle yine de işinizi görecektir. Şunu da hesaba katın. Biraz fazla gitmemin sebebi güç kaynakları yüzde yetmiş yüzde seksen güçte daha fazla dayanıyor. Yani yüzde yüz güçte kullanırsanız bütün hayatı boyunca daha hızlı kapasiteler degrade oluyor. O yüzden böyle bir şeyle gittik. Onun dışında işlemcimize gelince bütçemize Ryzen beş yedi bin beş yüz F geldi. Açıkçası hala çok fiyat performans bir işlemci. Diyebilirsiniz ki ama hani a bunun olayı, e, bütün sistemin geleceğe dayalı bir şey olması değil mi? Hani gelecekte uzun süre kullanmamız. Şöyle ki şu noktada çok mantıklı değil pahalı bir işlemci almak. Çünkü zaman geçtikçe single core performansı özellikle artıyor ve bizim asıl performans farkı gördüğümüz yer orası oluyor. Zaten multi-core derseniz o oyunlarda çok çok önemli değil öyle. Özellikle sekiz çekirdekten sonrası.
O yüzden mantıklı olan şu. Şu an yeterince iyi bir işlemciyle gitmek, zaman geçtikçe ya bunu satıp ya da satmayıp aradaki fiyat farkıyla çok daha iyi bir işlemci almak. Yani mesela Ryzen beş yedi bin beş yüz X üç'te çıktı. on iki bin lira. Hemen göstereyim şurada. Ee, nerede bakayım? Şimdi size şunu garanti edebilirim ki üç dört yıl sonra yani aradaki fiyat farkı altı bin liraya bundan çok daha iyi bir işlemci alabileceksiniz. O yüzden çok bir anlam yok. Hem şöyle bir şey var. İsterseniz bu işlemciyi sonra başka bir sistemde de kullanabilirsiniz, satabilirsiniz. Öyle baktığımız zaman eğer ekran kartımızda bottleneck olmayacaksa çok bir anlam yok. Özellikle oyunlarda. Sonra ben öneriyordum ki Ryzen yedi yedi bin yedi yüz. Hani azıcık daha kuvvetli ve sekiz çekirdekli. Yeni oyunlar sekiz çekirdek istiyor bazen ama genellikle hani daha çok A M dörtlerde threadleri kullanıp boşluğu kapatmak için. Yeni işlemcilerde o kadar sıkıntı değil. Özellikle single core performansı iyiyse, ama her şartla bütçemize sığdığı takdirde bu da mantıklı ama tam sığmadı. O yüzden de siz eğer ekstra eklemek isterseniz öneririm. Onun dışında Ryzen beş yedi bin altı yüz var. Açıkçası performans farkı yüzde iki üç diyebilirsiniz. Ve vallahi fiyat farkı değmez açıkçası. O yüzden bunu geçiyorum. Bir de yeni Ryzen beş yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz X üç'te çıktı. Hani sırf olayınız özellikle e-sporsa büyük ihtimalle ekran kartında daha güçsüz gidip bunu almakta fayda var. Çünkü harbiden e-spor oyunlarında üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz F P S arıyorsanız buna gitmekte fayda var ama diğer türlü çok da gerek yok. Çünkü altı bin lira bütçemize ekliyor. Onun dışında hemen devam edelim. Anakartımıza gelince arkadaş bizden istemişti ki bana Wi-Fi yedi lazım, bana Bluetooth beş nokta dört lazım ve Type-C portları lazım demişti. Hepsi bunda var ve V R M'leri de gayet iyi. Yani kocaman heatsink'i var. altı bin beş yüz liraya ki dört tane burada şey var, e, slotu var. Büyük ihtimalle bunun hani B sekiz yüz elli değil ama açıkçası çok da bir gerek yok şu aralar yani. Hani bunun soğutamayacağı şeyler büyük ihtimalle en fazla on altı çekirdekli işlemcilerdir. Ki onu da büyük ihtimalle soğutur. Özellikle X üçte aldığınız zaman, çünkü ona daha verimli çalıştığı için. Çok deneyecek bir şey yok. Hani altı bin beş yüz liraya arkadaşın aradığı şeyleri buldum. Ama şunu söyleyeyim. Bence Wi-Fi yedi çok da önemli değil açıkçası. Hani Wi-Fi altı varken çoğu anakartta. Eğer zaten Wi-Fi yedi modeminiz yoksa Wi-Fi yedi kullanamayacaksınız. Ki ben şu kısmına da çok emin değilim. Hani çünkü oyun bilgisayar yaptığımız için Ethernet her zaman çok çok daha iyi olacaktır Wi-Fi'den. Hani o yüzden o kısmı bilmiyorum. Ama arkadaş istediği için böyle yaptım. Yoksa isterseniz hani dört bin üç bin liralık bir anakartta, şimdi dürüst olayım, hani daha çok beş bin dört bin diyelim, sizi bayağı bir götürecektir. Onun dışında şunu da göstermek istedim. Asus B sekiz yüz elli M. Bunu niye gösteriyorum? Çünkü P C I beş, e, ekran kartı bağlantısı var. Demektir ki gelecekte sekiz on yıl sonra P C I beş, e, ekran kartınız gerektiğinde hani bunu destekleyecek. Öyle bir güzelliği var. Hani bence fiyat farkına değer mi? Açıkçası bence değmez. Çünkü o zamanlar çok ileride. Ama bunun zaten olayı geleceğe dayalı bir, a, sistem oluşturmaktı.
O yüzden bunu da koymak istedim. Çünkü şöyle bir şey var. Diyelim ki aa, gelecekte P C I Gen beş bir ekran kartı var. Genellikle onlar P C I Gen dörtte de çalışıyor çünkü yani compatible'lar. Ama eğer gelecekte ucuz bir ekran kartı alırsanız, aa, bunu görüyorsunuz değil mi? Bu ekran kartınızın anakarta girdiği slot. Yeni işlemciler mesela R T X beş bin altmış, beş bin elli gibi bunun sadece yarısını kullanıyor. Ee, daha ucuz yapmak için ekran kartlarını. Yani sıkıntı orada çıkıyor. Şimdi yenileştikçe P C I beş destekleyecek ama bir yandan da ucuza kaçmak istedikleri için büyük ihtimalle yarısını kullanacaklar. O zaman P C I beş olması sizin işinize yarayacaktır. Ama genellikle hani çok çok ucuz gitmediğiniz zaman her şartta P C I dört hani çoğu şeyi destekler hala. Dediğim gibi o biraz size kalmış bir şey. Ama şunu da söyleyeyim. Şu, yani şu an R T X beş bin doksan bile P C I Gen dörtte gayet yüzde bir farkla falan çalışıyor P C I Gen beşe göre. Aklınızda bulunsun yani. Bu da çok kötü bir seçim olmaz. Ben bunda Wi-Fi altı da var. Yani Bluetooth da var. Çok fark hissedeceğinizi sanmıyorum. Yani bu M A T X, bu sanırım M A T X değil. Yani kasaların bazılarını sığmıyor. Büyük ihtimalle sığar da. Ona tam bakmanız önerir miyim? Ha, bu da büyük ihtimalle sığar ya. Yanılmasın şimdi. Ona bir bakarım ama çok da önemli değil yani. Çünkü genellikle micro A T X'lerde de biraz daha büyükler sığıyor. Mesela bunlara. Neyse, devam ettiğimizde ekran kartına gelince Sapphire Radeon R X doksan yetmiş X T. Şimdi niye bununla gittim? Bazıları Nvidia gitmememi biraz garip bulabilir. Açıkçası otuz bir bin liraya şu an fiyat performans kralı. Çok bunu elde edecek bir şey yok. Buna yakın ne var Nvidia'da? R X beş bin yetmiş var ki, e, topu topuna bin beş yüz lira fark var şu aralar. Ama yüzde yirmi beş performans farkı var. Ve en önemlisi on iki gigabayt V RAM'le geliyor. Mesela geleceğe dayalı bir bilgisayarda kesinlikle ama kesinlikle on altı gigabayt V RAM olmalı. on iki gigabayt şu an bile sıkıntı olabiliyor bazı oyunlarda. Eğer mesela size şuradan göstereyim. Diyelim ki A M D'desiniz. Şuradan performansı girerseniz oyunlarda overlay açtığınız zaman bakın şurada gözüküyor. Burada G P U, aa, nerede bakayım? G P U Memory Utilization'a bakarsanız mesela ben Cyberpunk'ı açtım bir keresinde. Hani bin dört yüz kırk p ki medium ayarlarda açtım ama biraz çözünürlük fazlaydı. on iki gigabayt kullanıyordum yani öyle diyeyim. Gelecekte bu kesinlikle sıkıntı olacaktır yüksek çözünürlüklerde. O yüzden gelecekte garanti yüksek çözünürlük bir monitör alırsınız. O yüzden ben açıkçası kesinlikle on iki gigabayt önermiyorum. Özellikle bu fiyata bu varken. Zaten Ray Tracing çekirdekleri gayet iyileşti. Yani bayağı daha iyileşti öncekilerine göre. F S R dört gayet iyileşti ve şimdi A M D Redstone gibi ekstra özellikler de geliyor Ray Tracing için. O yüzden alınacak kart budur. Devam ediyorum. Diyorsunuz ki bunu bulamadım ya da ne olabilir onu kompetan. Bu azıcık daha iyi ama azıcık daha pahalı. Yani ben buna giderim ama alternatif vereyim dedim bir tane. Bu da gayet işinizi görür.
Onun dışında eğer diyorsunuz ki bütçem azıcık daha düşük ve beyaz bir sistemle gideceğim, ASRock R X doksan yetmişte yani şimdi çok mantıklı değil ama olmayacak şey değil. Yani R X doksan yetmiş gitmek de iki bin yirmi sekiz bin yedi yüz liraya varken en kötü şey olmaz. Onun dışında bu da beyaz sistem yapıyorsanız belki diye şunu koydum. Çünkü bazıları altı bin lira vermeye razı onun için. Diyorsunuz ki hani ben illa Nvidia gideceğim. Hani bu da yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya var. Ama dediğim gibi bence mantıksız. Hani eğer yapay zeka işleri yapmıyorsanız, ki yapay zeka işleri yapıyorsanız da V RAM onda çok önemli. Yani biraz aradayım o yüzden. Ama alternatif de bu var ya, onu göstermek istedim. Onun dışında e, N V M E S S D'mize gelince mesela burada da ben Gen üç gittim. Çünkü dayanıklı olması hızlı olmasından daha önemli. Gelecekte bile, yıllar sonra bile büyük ihtimalle P C I Gen dört hızları illa gerekmeyecek. Biz çünkü daha Gen üç hızlarını kullanmıyoruz bilgisayarda. Sadece P S beş falan filan P C I Gen dört hızını kullanıyor. O yüzden o zamanlara gelebilecek kadar dayanıklı olması daha önemli. Ve bu fiyatlarda en dayanıklı S S D bu altyapısı sayesinde. Yani MediaMarkt'ta istediğiniz yani gidin alın yani. O da böyle. Onun dışında bir de şey önerecektim. Eğer illa P C I Gen dört istiyorsanız bunun fiyatı daha ucuza var. Sadece ben tıkladığımda daha ucuz fiyat gözüküyordu. O yüzden bunu koydum. S M beş yüzde gayet iyi bir hani N V M E S S D, hani bunun kadar iyi değil. O yüzden koymadım. Ama diyorsunuz ki illa P C I Gen dört olması lazım. Benim ikinci alternatifim de bu olurdu. Merak etmeyin, aynı fiyatlara var. Onun dışında RAM'lere gelince. Şimdi bir iki tane baktım ne var diye. Bize zaten geleceğe odaklı bir bilgisayar olduğu için minimum otuz iki gigabayt RAM lazım. O yüzden Kingston Beast var. Yani altı bin dört yüz, S otuz iki gayet iyi. dokuz bin beş yüz liraya. Single channel olması çok bir sıkıntı değil çünkü artık D D R beşte zaten iki katı bandwidth var. A M dörtte D D R dörtte sıkıntı oydu. Bandwidth çok azdı. Bize bir sıkıntı olmadığı için single channel gidebilirsiniz. Hem sonradan ne bileyim yüz yirmi sekiz gigabayt yapacaksanız ya da iki tane slotlu anakartı aldıysanız onda da iş görür. Onun dışında alternatifler de şu var, iki x on altı, hani biraz daha bandwidth istiyorsanız birazcık daha fazla paraya. Ya da on bin liraya bu var. Yani şimdi her an bununla gidebiliyor diye bir iki tane alternatif verdim. Ya da Ripjaws daha var. G-Skill daha kaliteli marka. Ama evet, yapımımız da böyleydi. En e, makul fiyattaki parçaları koyduğumuzda yaklaşık altmış bir bin altmış bin liraya geliyor. Alternatiflerde hani sizin bütçeniz yükseldiği şekilde zaten hepsinin ne yaptığını açıkladım, ne fark ettiğini açıkladım. Değiştirebilirsiniz. Herhangi başka bir sorunuz varsa bana da sormayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler, herkese iyi akşamlar. Radyo nerede? Onu da kapattım. Umarım hala kaydediyordur.